Şimdi denge çalışacağız. Denge çalışırken aynı zamanda gerçekten destek bacağımız çalışıyor olacak. Tüm bacak. Gösteriyorum. İzle beni. Derin bir nefes alacağım. Nefes verirken bir bacağımı arkaya uzatırken yavaş ve kontrollü. Alttaki işte destek bacağım. Dümdüz. Dilersen biraz bükebilirsin. Ve kolu da uzatıyorum burada. 1, 2 diyorum ve yukarıda buluşuyoruz. Bunu şimdi Seda Hocam bizim için modifiye ediyor. Gerçekten evet, zorluk derecesi yüksek ama herkesin deneyerek kendi beden farkındalığını oluşturarak geliştirebileceği bir hareket. Bir yerden başlamamız lazım. Seda Hocam bizim için hareketi modifiye et lütfen.
Tabii. Bir ayak parmak ucuna yükseldim bu şekilde ve bekleyen dizimi de büktüm. Parmak ucuna yükseldim. Bacağımı düz bir şekilde geriye almadan vücudumu öne doğru eğim kazandırdım. Ayağımı yerden kaldırdım küçücük. Geriye düz bir şekilde uzat. Tekrar bükerek çek. Yere bas ve dik dur. Tekrar gövdeni öne doğru eğerken ayağını kaldır küçücük yukarı. Geriye düz uzat, karın sıkı. Tekrar dizini bükerek çek ve dik dur.
Süpersin, teşekkür ediyorum. Ve ne diyoruz? İleri yaş grubu, 60 yaş üzeri, belki çocuklar, spora yeni başlayanlar ya da bizimle beraber şu anda bu hareketlere devam eden 8 tekrar yapacağız. Baktın belli bir tekrardan sonra zorlanıyorsun. Benimle eşlik edebildiğin kadar benimle eşlik et. Zorlandığın noktada Seda hocamla devam edebilirsin. Hazır mıyız? Evet. Bizde ağırlıklar var. Diğerleri isteyenler ağırlıkları alabilir. İstersen benim yaptığımı yap ama ağırlık kullanma. Bu da bir alternatif. Haydi derin bir nefes alırken bacağı arkaya uzatacağız ve kolları öne uzatacağız. Hazır. Gel bakalım hep birlikte nefes alırken uza, uza, yavaş ve kontrollü. Kal burada. Bir nefes ver. Tekrar yukarıdayız. Süper. Tekrar gel. Harikasınız. Devam et. İyice uza. Ellerinden ve ayaklarından birinin seni çektiğini hayal et. Gel tekrar. Son 5. Haydi. Size güveniyorum. Ne kadar karnını ve aşağıdaki bacağı sıkarsan o kadar hissedeceksin ve dengede kalacaksın. Kızlar kaç?
5.
4.
Harikasınız. Haydi. Alttaki destek bacağında bir baskı ve artık yavaş yavaş zorlanmalar olabilir. Normal. Son kez yapacağız ve 5 sayı orada sayıyoruz hep birlikte. Rahatlat. Son. Haydi son set. Son sayı. Kal burada. Hep birlikte kızlar say. 5,
4, 3, 2, 1, son.
2, 1 ve son. Harikasınız. Hiç bırakma. Hemen diğer bacak. Derin bir nefes alırken uza. Sağ bacak arkaya. Kollar. Ver nefes. Yukarıdayız. Haydi biraz hızlanmaya çalışalım. Uza uza nefesini ver. Ve gel. Haydi. Tüm kas grupları gerçekten kollar, bacaklar, kalça, omuz, destek bacağındaki kalça bölgesi, kalça tarafı zaten aktif. İlk yarı tamamlandı. Son 4 ve göz ucuyla yer zeminini gör bu arada. Kafayı kolların arasına sakla. Evet. Ve gel yukarıda kal. Kal haydi kızlar say. 5, 3, 2 ve bırak.
4, 3, 2, 1, son.
Bırak. Rahatla. Rahatla. Dumbbell'ları bırak. Salla kolları, salla bacakları. Süperdiniz. Evet, bugün akşam artık böyle vücudunuzda bir ağırlık hissedebilirsiniz. Bölgesel olarak böyle ciddi tutulmalar hissetmeseniz de genel olarak bir ağırlık çökebilir ve yorgunluk hissiniz olabilir. Çünkü gerçekten çok ciddi bir kombinasyonlu bir antrenman yaptık. 30 dakika süresince bizimle evde hareket zamanı diyen herkes çok başarılıydı ve iyi bir antrenmanın sonuna geldik. Hemen hızlıca bir stretching yapıyoruz. Şimdi bacaklarını açabildiğin kadar aç. Derin bir nefes al verirken in ve ellerinle destek ol. İç bacakları aç. Nefes al ver, burada biraz kal. Parmak ucunu şöyle bak, parmak ucuna bak. Çek, uzanmaya çalış. Yapabildiğin kadar. Gel diğer tarafa.
Çek. Nefes al ver. Nefes al ver. Yavaşça gel, yukarıda buluşalım. Bacaklarını kapat. Sağ bacağını şöyle çapraza doğru al. Öne doğru uzan. Hem belini rahatlat hem arka bacakları iyice aç. İyice. Bacaklarının dümdüz olduğunu ve dizlerinin bükülmemesine özen göster. Ellerin yere değmek zorunda değil. Yukarıda da kalabilirsin. Gel bacak değiştir. Bacak değiştir. Hemen ayaklarını değiştir. Uza, uza, uza. Nefes al, ver. Ve yavaşça omurgayı yuvarla, yuvarla. Çevir omuzlarını. Şöyle başını bir tut. Yatır, nefes al ver, kapat gözlerini. Bu esnada kendine bir teşekkür et. Kendine ayırdığın bu kaliteli